Merhaba, ben Melih İlkan Sarıbaş. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İlkokul ve ortaokul eğitimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim arasında resim çizmek ve keman çalmak bulunmaktadır. Bilinçli bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmede katkıda bulunmak amacıyla Teknofest yarışmalarına takımımla birlikte katılıyorum. Takımımız konuşma yeteneği ve yürüme özelliğini kaybetmiş bireyler için fikir geliştirme, engelli kişiler için yaşam kolaylığı ve ülke ekonomisini kalkındırmak amacıyla kurulmuştur. Projenin amacı da engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmak ve ihtiyaçlarını hızlıca sağlamaktır. Takımımla çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Projenin takım kaptanıyım.
Merhaba, ben Mevlüt Batı Yalçın. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. on beş yaşındayım. İlkokul ve ortaokul eğitimimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim arasında kitap okumak, yazılım alanında çalışmalar yapmak, futbol ve basketbol oynamak, bilgisayar oyunları oynamak, araba sürmek bulunmaktadır. Sorumluluk sahibi bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmek amacıyla kurulan Kod Kafalar takımının üyesiyim. Ayrıca iletişim sorumlusuyum.
Merhaba, ben Nesibe Bahar Akkaya. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İlkokul ve ortaokul eğitimimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim arasında kitap okumak, resim çizmek, keman, gitar ve piyano çalmak bulunmaktadır. Sorumluluk sahibi bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmek amacıyla kurulan Kod Kafalar takımının üyesiyim. Takımımla çalışmaktan mutluluk duyuyorum.